Sevgili Kışlaköylü hemşehrilerim, doğal güzellikleri, tarihi kıymeti, insanının gönül zenginliği ile bilinen Arnavutköy'ümüz ile ne kadar övünsek azdır. Ancak en büyük gurur kaynağımız Anadolu'muzun her rengini, zengin kültürünü harmanlayan bir ilçe oluşumuzdur. Bizler el ele, gönül gönüle verdiğimiz bu güzel ilçede has bahçenin farklı yerel özelliklerini taşıyan rengarenk çiçekleriyiz. Bir yandan yaşadığımız yeri daha güzel kılmanın mücadelesini verirken, bir yandan da köklerimizin uzandığı ata toprağımızı unutmuyor, maddi ve manevi varlığımızla ona katkı sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Gurbette yaşarken memleketimize olan hasretimizi dindirecek muhabbete vesile olması için hazırladığımız belgeselimiz size ve çocuklarınıza armağanımızdır. Sizlerin de desteğiyle güzel ilçemiz Arnavutköy'ümüzde birlikte daha nice güzel hizmetlerde buluşmayı diliyor. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum.
Acep hiç mi bahar görmez toprağı bizim bağların? Uyanmaz, asla göğermez yaprağı bizim bağların. Selam olsun Aşık Sümmani'nin ayak bastığı topraklara. Dadaşlar diyarı Erzurum'a selam olsun. Abdurrahman Gazi Hazretlerinin, Nene Hatun'un, Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın, Emrah'ın, Kara Fatma'nın, Kazım Karabekir Paşa'nın, Faika Hakkı Hanım'ın ve daha nice değerin diyarına geldik. Ve Erzurum merkezden hareketle vardık Narman ilçesine. Doğu Anadolu'yla Doğu Karadeniz bölgelerinin kesişim noktasındayız. Narman, Doğu Karadeniz bölgesinde kalıyor. Ve Narman'dan hareketle Kışlaköy Mahallesi'ni hedefleyerek devam ettik yolumuza. Kışlaköy Mahallesi Erzurum iline 114 kilometre, Narman ilçesine 14 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Erzurum'un 1993 yılında büyük şehir olmasının ardından tüm köyler mahalle statüsüne kavuştuğundan Kışlaköy köyü de mahalle oldu.
Nasıl güzel bir yol Kışlaköy'e varan yol. İki yanımız yeşil. Ya karşımızdaki şu dağ ne demeli? Bitmesini hiç istemediğimiz yolların arasına kattık bu yolu da. Bir insanın kökleri böylesi güzel bir toprağa dayanır da gurbet yarası sancıyıp durmaz mı? Sıla burunları sızlatmaz mı? Rüyalara girmez mi bu da? Evet, çok göç vermiş bu topraklarda. Büyük şehirlere ve yurt dışlarına göçülmüş daha iyi bir iş ve eğitim umuduyla. İstanbul'un Arnavutköy ilçesi de bu yeni ikametgahlardan biri olmuş. Burayı kendilerine yeni vatan yapan Kışlaköy mahalleliler, gelenek ve göreneklerini unutmamak, ananelerini yaşatmak, birlik ve beraberlik içinde olmak için kurdukları derneğin çatısı altında her vesileyle bir araya gelmişler. İşte biz bugün onların gözü kulağı olacağız ata topraklarında. Dağa taşa, kurda kuşa, ahırdaki hayvana, rüzgarla salınan ağaca selam ileteceğiz İstanbul'dan. Kışlaköy iki dağ arasında, dağların yamacında. Nasıl güzel bir görüntü bu. Kışlaköy'e varır varmaz muhtarımız Hüseyin Çiftçi ile sohbet edeceğiz. Bakalım neler anlatacak bize mahallesi hakkında. Dinleyelim.
Köyümüz 66 hane, 375 nüfusu var. Narman'a uzaklığımız 14 kilometre. Hayvancılık, tarım yapılan bir köyümüzdür. Genelde büyükbaş, Narman'da en çok büyükbaş hayvan potansiyeline sahip olan bizim köydür. Arpa, buğday, fiğ, yulaf, tritikale, yonca, gorunga türü genelde hayvan yiyeceğine yönelik çalışıyoruz.
Ne kadar olmuş?
Çok eski, Cumhuriyet döneminden de ileri, tam olarak tarihini bilen yoktur. Eskiden nahiye olan bir köy burası. Karakulu, nüfusu olan bir köyümüz. Cumhuriyet döneminde de burada bir Hakif Bey diye birisi, Toprak Komisyon Başkanı diye birisi varmış. O buradan bayağı Sargamış, Horasan bu taraflara bayağı bir dağılım yapmış. Onun dışında İstanbul, Ankara, İzmir, Erzurum merkez bayağı gidenlerimiz var. Yani köyün şu an yaşayanların belki 5 katı diyebilirim dışarıda olanlar var. Dönüşler kısmen fazla yoktur. Yani çok az.
Okulumuz var. Şu anda yeni okul projemiz var. Ortaokul yapılacak. Her şeyimiz tamam. İşte bir ödenek bekleniyor. O da inşallah bugün yarın yapılacak. İşte beklentimiz o. Kışlarımız diğer köylere nispeten iyi, fena değil yani. Yolumuz daha önceden karayollarına bağlıydı. Şu an belediyelik olduğu için belediyeye geçti. Karayollarına bağlı olduğu için bizim köyün yolu fazla kar tutmaz. Diğer köylere nispeten kapalı falan olmaz.
Peki
Bizim köy hayvancılıkta fazla olduğu için genelde hayvanlara ıslah kurumlar bayağı yaptım merada. Gölet yaptım. Bir de köyümüzün içinin ana yolu çok dardı. Sağ olsun ilçe belediye başkanımız Burhanettin Eser Beyefendi de o konuda çok yardımcı oldu. Köyün özel mülkiyetlerinden 100 bin liralık bir alım yaptı. Köyün köy meydanı yaptık, taziye evi yapacağız, hatta kahve yapacağız. Köydeki ana yolu bir hayli ciddi manada genişlettik. İnşallah daha da devamını yapacağız.
Muhtarımızdan aldığımız temel bilgiler ışığında gezeceğiz şimdi köyümüzü. Mahallenin horozlarına merhaba demeden rast gitmez işimiz. Öyleyse merhaba sevgili horozlar. Mevsimi bitti. Üzerinde kırmızı meyvelerini göremiyoruz ama vişne ağacına da selam verelim. Toprak ekersen veriyor karşılığını. Bakın güney çiçeği de deniliyormuş ayçiçeğine burada. Boy boy mısırlar. Isırgan otu pek bir seviliyormuş buralarda. Kavurması da, salatası da, haşlaması da yapılıyormuş. Isırgan otunun özellikle bu tohumlarının çok faydalı olduğunu ifade ediyor mahalleli bize. Şifalı kuşburnu da burada. Bu sene soğuktan oldukça zarar görmüş bu kuşburnu ağacı da. Köyde yoğun bir çalışma olduğunu görüyoruz. Duvarlar yenilenmiş. Dolgu çalışması yapılıyor şu an. Ve şu görkemli kaya mutlulukla seyrediyor göz kulak olduğu mahallesindeki her güzelleştirmeyi.
Mahallenin camisine geldik. Minare bundan birkaç sene evvel yenilenmiş. Cemaat bahçede camiyi çevreleyen bu ağaç kütükleri üzerinde ediyor sohbetini. Kışlaköy Köyü Camii 1956 tarihini taşıyor. Bahçesinde rengarenk çiçekler açmış. Arı rızkını arıyor bu çiçeğin özünde. Dünyada herkes bir rızkın peşinde. İnsanda, hayvanatta. Mesele helalinden olanı aramak, bulmak. Buyurun caminin içini de görelim. Oldukça şirin bir cami bu. İnananların 5 vakit Yaradan huzurunda diz çöktüğü kutsal mekanlar. Tandır ateşini tutuşturmak amaçlı toplanmış bu gevenler. Eski zamanlarda hayvan yiyeceği olarak da kullanılırmış geven otu. Bizim bildiğimiz bu otların köklerinin toprağı çok sağlam tuttuğu ve bulunduğu bölgeyi toprak kaymasına karşı koruduğu. Oldukça yararlı bir bitki yani. Saman balyaları yığılmış bir köşeye. Kışın o soğuk günlerinde hayvanlara yemek olacak bu otlar. Alet işler el övünür demişler. Köylünün sağ kolu olan römorkun şu an boş durduğuna bakmayın sakın. Dinlenmeye çekilmiş sadece. Pulluksa yeni dönmüş tarla sürmekten. Taze toprağın izleri var üzerinde, kokusunu alıyoruz. O da dinlenmede. Patoz da burada. Kağnı arabasının tekerleri ise hatıra olarak konmuş bu köşeye. Köyün tarihi mezarı. Geçmişinin ne kadar eskiye dayandığı bilinmiyor bu mezarlığın. Ancak Erzurum'un köklü geçmişi göz önüne alındığında bu mezarlığın da bu bilgelikten payını aldığına hiç şüphe yok. Kim bilir kimler yatıyor burada. Bu eski aile mezarlığında Cumhuriyet döneminde Toprak Komisyonu Başkanlığı görevinde bulunmuş olan Akif Bey'e ait mezar var. Eski mezar taşları ne kadar da etkileyici.
Nihat Çiftçi abimize iş başındayken rastladık. Yoğunluğu arasında sağ olsun kırmadı sohbet isteğimizi. Kulak verelim kendisine. Bakalım ondan neler öğreneceğiz.
20 yaşından bu yana kadar arıcılıkla uğraşıyorum. Yani hemen hemen 30-33 yıldır. Bizim buranın da tabiatı işte görüldüğü gibi arımıza elverişli. Arı çiçeği nereden alıyor? Kekik, geven, normal dağ çiçekleri. Kalitesi çok menşur bir bal. Biz üretiyoruz organik olarak. Benim belirli müşterilerim var. Bir yediği zaman ikinci de devam ediyor, üçüncü de devam ediyor. Sürekli olarak benden bal istiyorlar. Şu anda 100 tane kovanım var. Ne kadar bal olduğunu, şimdi ben şerbet falan yedirmiyorum. Bal olarak hakiki, organik.
1960'lı yıllarda yapılmış olan bu sağlık evi yaklaşık 40 yıl hizmet vermiş buranın halkına. Ancak şu anda hizmet vermiyor. Sağlık evinin hemen yanındaki bu binadaysa bir zamanlar halı örme kursları verilirmiş. Muhtarımızdan edindiğimiz bilgiye göre bina Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmiş. Eskiden hayvan ahırı olarak kullanılan bir taş yapı. Ancak şu an atıl durumda. Ahırın üstü toprakla kapanmış. Sahipleri göç verince binalarda yaşamak için bir neden görmüyorlar sanki. Daha hızlı yaşlanıyor ve çöküyorlar. İnekler otlatılmış, ahıra geri dönme vakti. Köyde kullanılan bu tandır sarı taştan yapılmış. Taşlar şekerli denilen bölgeden getirilmiş. Hava delikleriymiş bu delikler. Bu eğgiçle alınıyormuş pişen ekmekler.
Kışlaköy İlköğretim Okulu da burada. Hala aktif. Yaklaşık 30 öğrenci mevcuduyla ve zilinin sesiyle, çocuklarının kahkahalarıyla şenlendiriyor buraları. Ahırlarına dönmüş inekleri mekanlarında ziyaret edelim mi? Devlet destekli hayvancılık yapılıyor burada. Farklı ırklardan inekler bir arada. Herkesin keyfi yerinde görünüyor maşallah. Akşam güneşi nasıl da güzel parlıyor. Bize rehberlik eden muhtarımızın bir fotoğrafını alalım da önünde ölümsüzleştirelim bu güzel anı. Akşam güneşi gösterdiyse yüzünü, bu demektir ki dönüş yoluna düşme zamanı. Arnavut köylülerin selamlarını ilettik, mutluyuz. Şimdi Kışlaköy'ün üzerimize sinmiş kokusu dağılmadan Arnavutköy'e dönme zamanı.